Hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istediğiniz oluyor mu? Peki ya size bu değişimin en güçlü aracının, yani beyninizin aslında yeniden programlanabilir olduğunu söylesem? Gelin şimdi bilimin ışığında beynimizin bu gizli potansiyelini nasıl açığa çıkarabileceğimize ve daha iyi bir yaşam için onu nasıl yeniden şekillendirebileceğimize birlikte bakalım. İşe en temelden başlamak lazım. Hepimizin içinde taşıdığı, adeta bir programlama hatası gibi duran bir şeyle, beynimizin olumsuzluğa olan doğal eğilimi. İşte bu çoğu zaman mutluluğumuzun önündeki en büyük engellerden biri. Şöyle bir düşünelim. Harika bir gün geçiriyorsunuz, her şey yolunda. Ama sonra küçücük bir aksilik, bir olumsuz yorum ve hop bütün gün mahvolmuş gibi hissediyorsunuz. Tanıdık geldi mi? Eminim gelmiştir. İşte bunun arkasında bilimsel bir sebep var. Bilim insanları buna olumsuzluk yanlılığı diyor. Aslında bu durum atalarımızdan bize miras kalan bir hayatta kalma mekanizması. Kemal Sayar'ın da belirttiği gibi beynimiz bizi tehlikelerden korumak için böyle programlanmış. Ama günümüz dünyasında bu özellik ne yazık ki sık sık aleyhimize işliyor. Yine de bu kaderimiz demek değil, kontrolü ele alabiliriz. Peki bu doğuştan gelen olumsuzluk eğilimini nasıl yenebiliriz? Cevap, beynimizin en inanılmaz ve umut verici özelliğinde saklı: nöroplastisite. Bu kelime gerçekten de oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Aslında bu yeni bir fikir de değil, akademik bir makaleye göre bilim dünyası yüz yıldan fazladır beynimizin öyle sabit bir organ olmadığını, tam tersine deneyimlerimizle sürekli yeniden şekillenen dinamik bir yapı olduğunu biliyor. Bu bilgi bize şunu söylüyor: zihnimizin kaderi bizim ellerimizde. Ve işte bizim gizli silahımız bu, nöroplastisite. Yani beynimiz değişmez bir kader değil, bizim şekillendirebileceğimiz bir yapı. Düşüncelerimizle, davranışlarımızla beynimizdeki bağlantıları, yani donanımı resmen değiştirebiliyoruz. İşte bu slide bütün devrimi özetliyor aslında. Beynin sabit olduğuyla ilgili o eski, katı görüşü artık çöpe atıyoruz. Modern bilim bize diyor ki beynimiz hayatımızın son anına kadar öğrenme ve uyum sağlama kapasitesine sahip. Bu müthiş bir umut kaynağı değil mi? Tamam, teori güzel de bu bilgiyi alıp hayatımızı değiştirecek somut bir eyleme nasıl dökeriz? İşte burada akademik bir çalışma devreye giriyor ve bize nöroplastisiteyi harekete geçirmek için süpürme tekniği adında basit ama acayip etkili bir yöntem sunuyor. Tekniği geliştirenlerin de dediği gibi amaç sadece pozitif düşünelim demek değil, çok daha derine inmek. Zihnimizin en derinlerine işlemiş o olumsuz kayıtları temizlemek ve kendimizle barışmak. Bunu zihinsel bir bahar temizliği gibi hayal edin. Önce o halının altına süpürdüğümüz anılarla yüzleşiyoruz, sonra hepsini kağıda döküp o negatif enerjiyi adeta serbest bırakıyoruz. Ve en kritik adım, kendimizi affedip geçmişle barışıyoruz.
Tabii ki bu sihirli bir değnek değil, bir gecede olmuyor. Ama sabırla uygulandığında beynimizdeki o eski, olumsuz yolları silip yerine yepyeni, huzurlu patikalar açıyor. Zihinsel temizliği yaptık, geçmişin yüklerinden biraz arındık, çok güzel. Peki şimdi bu tertemiz zihinsel alanı olumlu alışkanlıklarla nasıl dolduracağız ve bu değişimi nasıl kalıcı hale getireceğiz? Bu maddeler size çok basit gelebilir ama bunları bir binanın temeli gibi düşünün. Temel sağlam olmadan üzerine inşa edeceğiniz hiçbir zihinsel yapı ayakta kalamaz. Uyku, beslenme, egzersiz, bunlar beynimizin yeniden programlama için ihtiyaç duyduğu enerjiyi ve kimyasal dengeyi sağlıyor. Fiziksel temeli sağlamlaştırdık, süper. Şimdi de zihinsel spor salonuna girme ve günlük hayatta hemen kullanabileceğimiz, beynimizin kaslarını güçlendirecek o pratik araçları öğrenme zamanı. İşte bu müthiş güçlü bir araç. Olumsuz bir düşünceye kapıldığınız anda durun ve kendinize şunu sorun. Bu durumun beklediğimden daha iyi sonuçlanma ihtimali ne? Sadece bu soruyu sormak bile beyninizi o karamsarlık döngüsünden çıkarıp çözüm odaklı yepyeni yollar aramaya itiyor. Adeta anında bir zihinsel reset tuşu gibi. Zihnimiz bazen bozuk bir plak gibi aynı olumsuz düşünceyi tekrar edip durur. Psikolojide buna ruminasyon deniyor. İşte bu zihinsel tekere sıkıştığınızı hissettiğinizde en etkili yol direksiyonu kırmak. Zihninizden çıkın ve bedeninize odaklanın. Bir yürüyüşe çıkmak, soğuk bir duş almak gibi fiziksel bir aktivite o bozuk plağı anında susturur.
Bu teknik klasikleşmiş olabilir ama bir sebebi var. Çünkü gerçekten işe yarıyor. Minnettarlık pratiği yapmak, beynin o olumsuzluk yanlılığını bilinçli bir şekilde dengeliyor. Her gün sadece birkaç dakikanızı ayırarak beyninizi aktif olarak iyi olanı aramaya ve fark etmeye eğitiyorsunuz.
Motivasyonun gelmesini beklemeyin. Çoğu zaman eylem motivasyonu peşinden getirir. Kendinizi iyi hissetmiyor musunuz? Size iyi hissettiren bir şey yapın. Dans edin, bir arkadaşınızı arayın, en sevdiğiniz müziği açın. Bedeniniz harekete geçtiğinde beyniniz de onu takip edecek ve o mutluluk kimyasallarını salgılamaya başlayacaktır. İyi de tüm bu anlattıklarımızın gerçekten işe yaradığını nereden biliyoruz? Şimdi bu yöntemlerin bilimsel kanıtlarına bakalım. Hazır olun çünkü sonuçlar gerçekten çok etkileyici. Bahsettiğimiz bu tekniklerin denendiği bilimsel bir çalışmada, eğitim programına katılanların beyinlerini değiştirebileceklerine dair farkındalıklarında tam yüzde yüz yirmi beşlik bir artış görülmüş. Bu, insanların "evet ya, kontrol bende" demeye başladıklarını gösteriyor.
Ama asıl inanılmaz olan bu değil, bu farkındalık artışı doğrudan hayat kalitelerine yansımış. Katılımcıların yaşam doyumları yüzde yüzden fazla artmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Sadece bir fikri öğrenmek değil, o fikrin hayatınızı somut bir şekilde iyileştirmesi demek.
İşte bu grafik var ya, resmen her şeyi özetliyor. Mavi çizgiye bir bakın, yani bu teknikleri uygulayan grup nasıl fırlamış gitmiş. Yeşil çizgi ise yani kontrol grubu neredeyse yerinde sayıyor. Bu değişimin tesadüf olmadığının, doğrudan uygulanan bu tekniklerden kaynaklandığının en net kanıtı. Ve belki de en çarpıcı kısım burası. Bu değişimler öyle geçici bir motivasyon patlaması değilmiş. Çalışma, eğitimden iki ay sonra bile bu olumlu etkilerin devam ettiğini göstermiş. Bu ne anlama geliyor? Beyin gerçekten yeniden programlanmış, o yeni ve daha olumlu sinir yolları kalıcı hale gelmiş. Artık biliyorsunuz, beyniniz taşa yazılmış bir metin değil. Sizin tarafınızdan her gün yeniden yazılmayı bekleyen canlı dinamik bir senaryo. Öyleyse şimdi kendinize sormanız gereken tek bir soru var. Bu senaryonun bir sonraki sahnesine hangi talimatı yazacaksınız?